Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kendi evimize bir tane kuş sahipleneceğiz. E, çünkü artık evde video çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Bu e, sizin kuşlarınızla alakalı özellikle soru cevap videosu yap- yapmayı düşünüyorum. İşte kafes düzeniyle alakalı olsun veya kuşlarla ilgili sorularınız olsun. E, Instagram'dan fotoğraflarınızı, videolarınızı alacağım. E, güzel bir video oluşturup YouTube kanalımda paylaşacağım. Bununla ilgili güzel bir çalışmalar yapacağız. Bu çalışmaları yaparken de kendime yanıma bir tane arkadaş seçeceğim. Seçtim hatta, bir tanesi çok fazla haşır neşir bizimle. Onu alıp götüreceğiz. Kendisi de burada. Hemen gösterelim. Şimdi bu kuşumuzun e, şu anda büyük kafesim yok. Şurada göstereyim. Şu kafesle götüreceğiz arkadaşlar. Ev ortamı için ideal ama kuş sağlığı için aslında bunlar ideal değil arkadaşlar. Bunlar biraz küçük kaçıyor. Biraz daha büyük olması lazım. Hatta evde tek kuş bakıyorsanız size şöyle örnek göstereyim. Bunlar altmış santimlik model olarak geçiyor. Tamam mı? altmış santim şu uzunluğu arkadaşlar. altmışlık model diye geçiyor. Bunlarda bakılması daha iyi olur. Çünkü kuşların hareket alanının her zaman geniş olması lazım. Hem kanat sağlığı açısından hem de normal e, fiziksel açıdan sağlığı açısından daha e, sağlıklı olmasını sağlıyor arkadaşlar. Geniş kafes her zaman kuşlara daha iyi geliyor. Salma kafesi yapmamızdaki amaç da tamamen buydu. Hani salma kafesi yerine biz de tel kafeslerden doldurup e, aynı şekilde daha fazla kuş sığdırabilirdik ama hayvanlar biraz daha kendilerini doğal ortamda hissetsinler diye. Bakın bayağı bir uğraştık zaten bu kafese. Kendimiz yaptık bu arada. E, dal koydum. Normal tünek dahi koymadım arkadaşlar. Ve e, yapabildiğimce geniş yaptım. Yani üretimhane ortamında olabilecek en güzel şekilde yaptım. E, dediğim gibi bugün de bu erkek kuşumuzu götüreceğiz. Kendisi altı aylık, belki de yedi aylık olmuştur, tam bilmiyorum. Kendi ürettiğimiz yavrulardan zaten. Hatta babasını da, babası ölmüştür. Babasını gösteremem ama annesini gösteririm. Annesi burada. Bakın birebir aynısı zaten. Şu. Annemiz burada arkadaşlar ama babası dediğim gibi maalesef ölmüştü. E, bu yavru da şuradaki kafesten çıkma. Yalnız şurada değişik bir olay var. Bakın kimse de göremezsiniz. Dişi erkekle çiftleşiyor arkadaşlar. Mavi olan erkek, e, renkli olan kuşumuz, şöyle göstereyim. Renkli olan kuşumuz dişi. Benden tedirgin oldular şu anda. Böyle hareketler olması gayet normal arkadaşlar. Yani kuşlarda görebilirsiniz. Mesela dişinin dişiyle çiftleştiğini görebilirsiniz veya dişinin erkeğin üzerine çıkıp aynı bu şekilde şu an yaptılar zaten. Çiftleştiklerini görebilirsiniz. Bunlar gayet normal durumlar. Kuşların arasında oluyor. Erkek erkeğe de görebilirsiniz ama erkek erkeğe biraz daha zor oluyor. Dişler, dişleri kendi aralarında yapması daha sık rastlanılan bir şey. Şimdi buradaki yakışıklımızı bir alalım. Şimdi bunun kafes düzeniyle alakalı ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Buradaki yine bu kafesle alakalı bir düzen çekeceğiz. Ee, çok fazla ekipman kullanmayacağız. Kullanılmaması da lazım. Zaten kafeste çok fazla vakit geçirmeyecek. Ben bu ara bilgisayarda bayağı bir me- e, mesai harcıyorum arkadaşlar. Bilgisayarda otururken bu da benimle beraber takılacak. Artık bilgisayara falan bakar, gelir benimle oynar. Artık kendisine yapmak isterse. Ee, tek bir dezavantajımız var. Evde bir tane de köpek var. O çok da aşırı kıskanç bir hayvan.
Umarım e, bunun sıkıntı yaratmaz. Yaratacağını sanmıyorum. Sadece bunun dışarı çıktığını gördüğü zaman bizi rahat bırakmaz. Öyle bir problem yaşatır. Onun haricinde problem yaşatmaz. Kendisi zaten ele alışık arkadaşlar. Şuna bakın. E, kırık şovlar. Kırık şovlardan gelme. Babası kırık şovlar arkadaşlar. Babasının birebir aynısı oldu. Annesine de çok benziyor. Bunun anlaştığı bir dişi var ama e, bunları çiftleştirmeyeceğim. Zaten biraz da salmadaki dişileri rahat bıraksın diye zaten ben bu erkeğe alıyorum. Şimdi salmada neredeyse çiftleşmedik dişi bırakmadı arkadaşlar. Hepsiyle çiftleşti. Bunu konuşturacağım bu arada. Ee, size şöyle bir süre vereyim ben. Büyük ihtimalle bir, bir aya, belki de kırk beş gün sürmez yani. Bunu konuşturacağız. Bu kuyruğunun niye bükük olduğunu da ben size <laughs> söyleyeyim. Sürekli olarak dediğim gibi salmadaki dişilerle çiftleşmeye çalışıyor. Özellikle de şurada bir dal var arkadaşlar. Bakın burada. Buraya gelip burayla sürtünüyor. Buraya sürtündüğü zaman da orada suluğumuz vardı. Kuyruğun ucu sürekli olarak suluğa girdiği için arkadaşlar o şekilde kaldı. Düzelir mi? Düzelir. Islatıp tekrardan şekil aldırmamız lazım. Düzelmeme ihtimali yok. Gayet güzel, sağlıklı bir erkek. Dediğim gibi bunun her türlü konuşturacağız. Ee, eşe atsam şu anda yumurtlatırım, yavru alırım ama eşe atmayı çok fazla istemiyorum. Dediğim gibi kendime bunu arkadaş olarak götüreceğim. Ayağında bileziği var zaten. Geçen sezonun yavrularından. Aytan Üretim bilezik. Bizim kendi adımıza bilezik arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi götüreceğiz. Ee, kafesini tanıtalım. Hemen şöyle gösterelim. Hatta dilerseniz ben bir arka kameraya geçeyim arkadaşlar. Artık hem kuşumuzu gösterelim sizlere hem de e, kafesimizi gösterelim. Neler yapacağız onlardan birazcık bahsedelim. Hemen arka kameraya geçip devam. Evet, arka kameramıza geçtik. Şöyle yakışıklığımı göstereyim tekrardan. Gayet güzel bir erkek. Aklı salmada şu anda. Orada kuşlar hareket ettikçe dikkatini, ilgisini çekiyor. Ee, buna bir tane de isim bulmamız lazım arkadaşlar. Bana güzel bir isim önerin. Böyle orijinal bir şey olsun. Herkeste olmayan bir şey. Çünkü bununla özel ayrı videolar gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi evde videolar çekmeye başlayacağız. Ee, bilgisayar başında. Hatta yavaştan da ekipmanla diziyorum. Mikrofon falan bakıyorum şu anda. Ee, şöyle gelelim. Bakın şöyle bir tane tüneğimiz var, tamam mı kafeste? Geç. Bir tane tüneğimiz olacak. Yalnız bu şekilde bırakabilir miyim? Bırakabilirim. Ee, normalde benim kullandığım kafes düzeni nedir biliyor musunuz? Hemen sizlere söyleyelim. Bir tane tüneğimiz burada olacak. Bir tane tüneğimiz de burada olacak. Ama bir tanesi şu iki kademe falan yukarıda olması lazım arkadaşlar. Hani zıpladığı zaman kanat çırpsın diye. Kanat sağlığı açısından. Bu kanat, bu kafes boyutunda çok fazla kanat çırpamaz zaten kendisi. Suluğumuz yine aynı şekilde çok kolay e, ulaşabileceği yerde olması lazım. E, oyuncak koymayacağım. İlgisi dağılmasın diye, bize karşı e, hareketleri falan azalmasın diye oyuncak, salıncak bunları koymayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bizi özlesin, bizi arasın. Zaten dediğim gibi ben buna çok fazla vakit geçireceğim. E, Bilgisayar başındaki malzemelere zarar verme ihtimali çok çok yüksek. Ona birazcık dikkat etmem lazım. Kabloları falan kemiriyorlar arkadaşlar. Daha önceden de beslediğim için biliyorum. Ee, evde özellikle karton piyerlerin e, belası bunlar. Öyle bir sıkıntımız da var ama dediğim gibi hepsinin üstesinden geleceğiz. Başa çıkacağız yani. Bunu artık üretimhanede görmeyeceksiniz. Artık bizimle beraber evde olacak. Belki ilerleyen zamanlarda yanına bir tane kanka alırız veya eş götürürüz yanına sıkılmasın diye. O da gene tabii ki bizim kendi üretimhanemizden gelir. Dışarıdan kuş almıyorum arkadaşlar. Ben kendi ürettiğim kuşlardan götürürüm. Normalde ben bu erkeği ayırmayı düşünmüyordum. Hangi erkeğimizi ayırmayı düşünüyordum onu göstereyim. Bakın yer değişik. Nereden gösterelim? Şuradan bir yerden gösterelim bunu. Kendisi yavru, maviden daha küçük. Şu anda iki buçuk aylık falan arkadaşlar. Ama bunu üretmeye karar verdim. Çünkü altından çok sağlam yavrular alacağımı düşündüğüm için hani daha güzel yavrular gelir bundan. Belki bunun yavrularından kendimizi ayırırız. Bakın bu normalde bu kadar hareketli bir kuş değildi. Tüye girdi. Tüye girdikten sonra erkek olduğu aklına geldi. Şu an sağa sola kur yapmaya başladı. Ee, dediğim gibi normalde onu götürecektim ama buna karar verdim. Bu da çok güzel bir erkek. Ve e, benim geçmiş zamanda baktığım bir kuşum vardı. Ona çok benziyor arkadaşlar. Biraz da o, onun için bunu götürmek istedim. Evde tek başına duracak. Bu ortamı arama ihtimali yüksek. Niye yüksek? Çünkü hayvan alıştı. Kalabalık ortamdan tek başına yalnız olacağı bir ortama gidecek. Orada e, stres kaynaklı durum yaşanma ihtimali var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Yani hayvan bilmediği bir ortama gelecek ve kuş olmayacak yani o ortamda. Etkilenmeme ihtimali sıfır. Bu durumu nasıl aşacağız? Bu durumu düzenli e, özellikle probiyotik takviyesiyle aşacağız ve mama takviyesiyle aşacağız ve bizim ilgilenmemiz de lazım tabii ki. Bu üç şeyi yaptıktan sonra hayvanın her türlü bize alışacak ve o stres durumu ortadan kalkacak. Strese girdiği zaman işte ömrünün kısalma durumu var veya tüy dökme durumu var, tüy hastası olma durumu var arkadaşlar. Ee, karaciğer rahatsızlanmasının durumu var. Çeşitli sebeplere yol açıyor yani bu stres durumu. Öyle azımsanacak bir durum değil yani. Ama dediğim gibi bunu artık götürmenin vakti geldi. Bakın şu anda da salma kafese gitmek istiyor zaten kendisi. Kafesimiz çok küçük değil. E, orta boy diye geçiyor arkadaşlar. Bir de bunun küçükleri var. E, ideal aslında ev ortamında bakmaya ama ben her zaman tabii ki dediğim gibi büyük kafeslerden yanayım kuşların e, eğlencesi ve sağlığı açısından. Bir de aldığınız kafeslerde özellikle şu alt kısımda bakın taban ızgarası var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Taban ızgarasının olmasına dikkat edin. Önem gösterin yani olması lazım. Ee, sebebi de şöyle, hayvanlar dışkılarını yaptıkları zaman dışkıya temas etmemeleri için arkadaşlar. Dışkıya temas ettikleri zaman e, oradan bakteri kapıp, virüs kapıp enfeksiyon kapabiliyorlar veya ekstra farklı bir rahatsızlık ortaya çıkabiliyor. Böyle olduğu zaman kendisi <laughs> karşı bakın salma kafese gitti. Böyle olduğu zaman arkadaşlar bakın telin yüksekliği ne kadar diyeyim size, bir parmak boğum falan şu kadar falan yüksekliği var.
Odaklayalım, şöyle göstereyim sizlere. Bu kadar falan bir yüksekliği var. Bu da gayet yeterli. Kuşun ulaşamayacağı, ulaşamayacağı seviyede bir yükseklik. Yani tavan ızgarası yoksa da kendiniz böyle evdeki malzemelerden, parçalardan yapabilirsiniz. Veya nalburda satılan teller var, hırdavatçılarda satılan teller var. Kafesinizin boyutuna göre kesip köşelerden tutturabilirsiniz. Yani hiç zor bir işlem değil. Gel. Gördüğünüz gibi kuşlar olsa da yine elimize geliyor arkadaşlar. Gayet sağlıklı, herhangi bir problem yok. Buna birazcık da kilo aldıracağım. Onu da nasıl yapacağımı da sizlere söyleyeceğim. Hatta onu büyük ihtimalle evde çekerim. Daha güzel olur videomuz. Ee, sadece bunlara değil, zaten takip edenler vardır. Ee, bizim genelde yavrularımız anne babalarından daha büyük, daha iri, daha cüsseli oluyor arkadaşlar. Bu tamamen bizim yaptığımız bakımla alakalı. Onları vermezsek anne babayı geçme ihtimali yok arkadaşlar. Biz hani bakıyoruz, ciddi manada bakıyoruz yani. Hani öyle azımsanacak bir e, takviye yok ve bunu düzen oturtmamız da lazım. Düzen oturtturduğumuz için kuşlar gayet güzel kilolarını alıyorlar. Doğru oranlı tabii ki, fazlasında hayvanlarda yağ yapıyor. Doğru besinlerle doğru oranda güzel güzel kilolarını aldırıp e, kuşlarımızı yapılandırıyoruz arkadaşlar. Daha güzel, daha sağlıklı bir yapıya ulaşıyorlar. Şimdi bunu artık videomuzu bitirelim. Eve götürelim. Evde birazcık bununla oynayacağım ben. Bunun kafesin yerini falan ayarlayacağım. Benim yanımda olması lazım arkadaşlar. Daha sonra da artık e, ürünlerimize bakacağım. Çünkü yeni ürünler eklenecek siteye. Sizin de dediğim gibi istediğiniz ürünler varsa Instagram'dan da yazabilirsiniz. YouTube'un yorum kısmına da yazabilirsiniz. Oradan e, görüp ben de listeye eklerim arkadaşlar. Yuvalık siparişimizi falan verdik. on beş yirmi güne kadar elimizde olacak. E, yuvalığınla ilgili e, başka bir videoda bahsedeceğim. Tasarımını birazcık değiştirdik. O da e, zorunlu oldu aslında birazcık. Ondan dediğim gibi bahsedeceğim. E, çeşit çeşit ürünler gelecek. Bugün bir e, posta siparişi vereceğiz arkadaşlar. E, bir de cuma günü bir siparişimiz olacak. Ondan sonraki hafta içi de yine bir siparişimiz olacak. Bu ara birazcık dolduracağız. Sitede yeni yeni ürünleri görmeye başlayacaksınız. Bilginiz olsun. Evet, tekrardan söylüyorum. Bu yakışıklı bir tane isim önerisi kesinlikle sizlerden istiyorum arkadaşlar. Bunlar kesinlikle bir isim önerisi olursa güzel olur. Dediğim gibi orijinal, herkeste olmayan güzel bir isim olursa tabii ki daha iyi olur. Buraya kadar izleyip bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.